Şarkı mı?
He?
Heh.
Heh.
Neresi? Neresi?
Evin yerindeyim.
Evin.
Evet.
Şimdi evimiz mi var?
Ev olacak yer. Şimdi
Survival oynuyoruz ama hiç affetmem yani o konuda.
ne diyorsun?
Arkadaşlar yani biz hiç bakın hile kullanmıyoruz. Böyle oynuyoruz. Sizi bilmem ama böyle insanlarız. Sikeceğim, siktir git yanımdan, Allah Allah.
<laughs> Onu nereden buldun?
<laughs> Patladı ya Creeper amına.
Ne yapıyorsun ya?
Erittin mi sen demirleri?
Hayır.
Neden eritmedin? Ha, kahpe.
Evet, al eritiyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi ben direkt ev yapmaya başlıyorum her zaman gibi.
Demir demir. Demir.
Ben
Lan demir. Oğlum bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Lan yılbaşında hani kırmızı oluyordu bu sandıklar. Ne oldu bu sandıklara?
Bitti. Yılbaşı geçti.
Ha, Amerikalıların yılbaşı gitti mi şimdi?
Ha.
Ulan, hain Amerika'nın o kadar mıydı? Ben de bir gün, mesela bir gün şahit olabildim. Kırmızı sandıklara.
Bir gün de bütün gün yani.
Ulan çok bugün 24 saat alt tarafı bir gün dediğin nedir ki?
Abi 24 saat Minecraft oynamak.
<laughs>
Böyle düzleştirsem mi böyle mi kalsın? Ne yapsam? Aklımda plan var.
Bize daha kentler. Neyse onu söyle, bir de bamban yerisin yarrağı yerisin.
<laughs> Ya ne alakası var?
Ne yapıyorsun?
Ne olacak? Ne olacak anlamadım ki.
Ben taş kazmaya gidiyorum. Tahta şeyim bitene kadar. Buralara falan bir şey yapacak mı? Ben demir mi var? Amına koyayım, bize demir bir şey yapmıyor ki. Yani demir kürek yapmışsın. Burada kardeşim bak, Allah sikecek artık git lan. <laughs> Bir de düştü, bir de oradan yedi darbe ama.
Uf. Allah'ım çıkamıyorum. Hop.
Of. Ben daha şu an 60 tane demir var. Oğlum biz ne ara topladık bu kadar demir? Arkadaşlar bakın her şeyde hile kullanırım. Bu konuda hile kullanmayız, haberiniz olsun.
Tabii.
Kafamda yarrak dönüşümler.
<laughs> Allah düştüm.
Evet, gülüşe bakın ha. Bu kadar espri ya. Allah'ım yarabbim ya.
Zeka.
Seni anan sıçtı değil mi lan, doğru söyle.
Ne alaka?
İşte böyle işte YouTuber şeyler, espriler, anladın mı?
Bok şakası.
Ha ha hadi gülün.
Bok şakası.
Bana beyaz yün nereden geldi lan? Taş kürek falan.
Kestik ya.
Taş kürek bana nereden geldi ama?
Kazmışsındır, almışsındır, ne yapayım, ne bileyim.
Atmışım bana amına taş küreği.
Atmadım be ya.
Evet ya.
Alma ya. Ben ne yapıyorum şimdi? Demir de var. Oh, 16 tane demir.
Benim dana eti nerede? Kırıyorum abi. Bana bak. Bu demirlerden iki tane bana demir kazma, iki tane demir balta, iki tane demir kılıç yap.
Heh. Paşam.
Paşa, tabii lan ben kazdım onları zaten. Salağa bak.
Ha, ben de kazdım.
Kaç 10 tane mi kazdın? Kaç tane kazdın? Allah'ım ya Rabbim.
Abi ben kendime zırh yapacağım.
Özgüvene bak lan. Ama zırh mır yapma, sikerim bak belanı ha. Kalkan yap ilk önce. Kalkan demirle mi yapılıyor? Neyle yapılıyor?
He, zırh yapayım mı?
Zırh yapma, kalkan yap. İşimize yarayacak oğlum. Zırh bir boka yaramıyor.
Allah Allah. Ya hiç kullanma o zaman zırh.
Bak bir tane lav buldum. Sırf keyfimden dolayı lavı gidip kapacağım ama. Vallahi oğlum umurumda değil şu an. Çok tehlikeli bir insan. Allah Allah Allah.
Işık yapacağım.
Boş ver. Kapımı dibinde bok mok ölür müyüz şimdi? Hiç uğraşamam.
Oh pirzolayım.
Bak demir memir şey demirle bir zırh mırh yapma, sıçarım ağzına harbiden bak. Değil mi bu konuda? O kadar da bolluk bereketlik içinde yaşayan insanlar değiliz yani biz de abi.
Ay tahtadan zırh yapmaya çalıştım.
Hiç aklıma gelmemeli hiç öyle bir şey. Çünkü olmayacağını bildiğim için hani tahtadan bir kılıç seni koruyabilir belki ama tahta yani, aga ne kadar saçma aslında. Bak tahtadan bir kazmayla abi demir kazıyor. Yani taş kazıyor büyük mesela kazabiliyorsun.
Sen nereye gittin?
Bilmiyorum vallahi aga, bir yere gittim ama kömür kazacağım. Ne oldu?
Aa çöl mü var lan? Çöldeymiş. Küçük bir yer. Kum parçasıymış.
Keşke çöl olsa anasını.
Ben sana şey ya kalkan yapmıştım. Ondan dedim.
Dur geliyorum yanına, bekle.
Sandığa koydum.
Tamam. Kaç tane yaptım ben kalkan? Kaç tane gittik demirden?
Ne? İki tane.
Var bol bol yapacağım demirden şey kalkan. Ben nehrin tepesine mi tırmansam acaba? Aa bak burası bulutların üstü, buraya tırmansak ölür müyüm? Bakın canımı doldurayım ilk önce.
Ben odun kasmaya gidiyorum. Beyaz odundan mı yapalım? Kara odundan mı yapalım?
Şu an içinde o hani bizde o. Ya nasıl çıkıyoruz bu siktirin suyundan yukarı? Nasıl çıkılıyor?
Shift'e basıyorsun, yüzüyorsun işte ya.
Ben mi beceremiyorum aga?
Sen neresin?
Aga yukarı
Shift diyorum işte. Şeye basıyorsun. CTRL'ye basıyorsun.
tam gitmiyor yine.
Oradan şelale gibi bir şey var evin arkasında.
Space'le çıkıyormuş amına koyarım.
Ne?
Space'le çıkıyor. Space'le çıkıyor işte.
Ya onu da bil Allah Allah, ben hızlı o kadar da değil Ege.
Ya ne bileyim ben. Hayatımda hiç çıkmış mıyım? Aga var ya şimdi suyu bir kessem keserim ha. Keseyim mi lan suyu?
Kesme. Sakın kesme. Güzel.
Kestim.
Ya Ege ya.
Kestim mi? Vurma lan! Amına koyayım vurma!
Ya ne güzel şelale gibi duruyordu. Allah belanı versin.
Oğlum! Oğlum dur.
Ben su getireceğim buraya.
Ben bir boğuldum. Ne kadar seksi düş. Aa! Yunus balığı var lan!
Ne?
Lan Yunus balığı var.
Evet. Ege yukarı bak Ege.
Ya.
Bana bak.
Bir ölür müsün ne gülerim ha. Oğlum şu...
Oha çok güzel bak. Aa pirana var lan. İmdat Ege, ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Pirana da ölüyorum. İmdat.
Oğlum burası ne oğlum? Bütün sanki şeymiş gibi. Bütün balıklar burada lan. Piranaları öldürelim o zaman.
Eve, dur bekle, ben eve gidip bir şeyler yapacağım.
Zararsız.
Şey, Yunuslar okyanusta oluyor.
Zararsız değil.
Ve senin arkadaşın olabiliyorlar.
Ya burada ne işleri var o zaman okyanus oluyorsa? Aptal mı bunlar? Ne bu?
Ne bileyim ya Allah. Şey ya.
Bu.
Diğer tarafı Yunus olduğu için öyle şey olmuştur. Hata. Şey bizim ev nerede? Bizim şey Yunuslar arkadaşın oluyor ve eğer okyanusta giderken yanına gelirlerse bir dinle beni.
Bunların hangisi pirana aga?
Bir gelirlerse yanına seni hızlandırıyorlar. <laughs> Zaten bağırdım çok bağırdım.
Aga bu hayvancağızlar taşa çıkıyorlar, ölüyorlar bazen.
La, ya öldürtme o zaman, Allah Allah.
Öldür, kurtaracağım şimdi onları. O ne? Sen mi yaptın lan bunları? Yok su kesilince oldu, tamam. Hayvancağızları kurtarıverelim. Yunusçuklar mal gibi nasıl yapıyor ya?
Yunusları elimize kovayla alabiliyor muyuz? Onu deneyeceğim. Suyun içine girme, piranalar dövüyor seni.
Yo deminden beri yüzünden bir bok yaptıkları yok bana.
Sende var herhalde sakatlık.
Hayır bende yok.
Sevmediler seni. Ben tabi denizin çocuğu olduğum için beni seviyorlar.
Bana yemek lazım.
Babacık. Lan balıkları yeme amına. Nasıl atlıyor baba baba. Al aga şu Yunus'u.
Manyağa bak.
Mora.
Yok alınmıyor.
Güzel.
Ama gelin lan.
Aga bütün şeyler harika.
Aha aldım. Vallahi aldım. Tropical fish.
Onlar hep bir çukura mukura bir atıver bir yerlere. Aga ben nerede pirana?
Ya burası bak, buraya ben şey yapacağım. Havuz şey, akvaryum gibi bir şey yapacağım.
Amına koyayım öleceğim.
Ne oldu hani sağlı şey yapmıyorlar.
Yeşil yeşil oldu canım. Ondan mı oldu? Ama pirana zehirli değil ki.
Zehirleniyor.
Pirana zehirli değil ki amına koyayım.
Ha pirana ya Allah belanı versin. Oğlum.
Ha.
Aa, şey kullandığım texture pack'te örümcek aşırı korkunç gözüküyor.
Ne oldu lan? Amına koyayım taşı bir kazdım. Lav çıktı.
Lan şey kapatmasın. Ege çabuk durdur.
Onunla uğraş. Nasıl durayım, üstüme üstüme geliyor.
Ege.
Kapatacağım dur tamam.
Allah belanı versin. Of ya.
Kapattım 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 kapattım
O kadar demir şey yapmıştım.
kapattım yaşıyor Yunuslar falan.
Ya ben ama eşya gitti, demir gitti o kadar.
Balıklar yaşıyor. Amına kodim. Kodim ne amına? Nereye gitti demir? Sikeceğim demiri neden üstü taşıyorsun sen? Bordo bereli misin amına koyayım?
Ya oğlum eşya yaparken üstlerimde kalmış. Salak mısın ya?
Nerede git? Git spamlan bir şey bul. Amına koyayım.
Ne bu? Lavın içinde gitti.
Amına kodum. Yürü git lan. Lavın içine gitti mi?
Ha. Aman sağlık olsun.
Ne sağlığı, kaç tane demir vardı orada. Götüm sikildi onu alırken.
Ya Ege, abartma Ege ya. Normal bildiğin topladın ya. Bir de demir sanki şey de elmas gibi şey çıkıyor.
Aman be ya boş ver amına şey. En azından kalkan yaptık. Her tarafa iyi bakmak lazım.
Bir tane kalkan gitti.
Bir
<laughs> Benim vardı kalkan.
kalkan mı?
Ulan ben yukarı şelale yapacaktım Ege, hepsini.
Aa, yumurta buldum dur. Umarım yumurtanın içinde. Bak okçuya okçuya. Yavşak 3 tane kalbim var benim.
Ya, ya kaldım burada ben Ege, yardım et. <laughs> Çıkamıyorum.
Aga ben 3 canım var. Ben ne yapayım?
Ah bana da bunu.
Yanıma spamladım. Ben çok çok şeymişim ya.
Oğlum örümcek kullandığım texture pack de aşırı korkunç gözüküyor.
Bak Creeper siktir git. Amına kodumun dağıldı yeşili siktir git.
Yatak da gitti bu arada. <laughs>
Amına kodumun oğlu. Oğlum ne yapacağım bilmiyorum. Dağda koşup koşup duruyorum sağa sola. Amına koyayım, amına koyayım orospu çocuğu senin ananı sikeyim ben.
Ya Ege salak mısın? Ne küfür ediyorum? Allah Allah.
Allah kanı yemin ederim ya. Ne yapıyorsun? Burada bir yerde öldüm ama her şeyim gitti be ya. Nasıl sikeyim?
Oğlum bu ne lan? Sabah yap sabah. O kadar şeyle başa çıkamam ben.
Neyse oğlum 24 20 en azından şey, fırında 26 tane şey kaldı. Demir var en azından.
Dünyanın şeyi var, zombisi var burada.
Fırın. Oha oğlum ya. Oğlum burası karanlık ya. Spamlanıyorlar burada.
Tamam şey yapacağım ben.
Taşınak buradan.
Ya ne tabi ben buraya yaşayacağım.
Bak. Bak Creeper evimizin dibinde ama. Gel. Gel babacığım. O 3 tane Creeper be. 4 tane oldu. Var mı arttıran? Var mı arttıran?
Patlatma dayı.
Patlatmamaya uğraşıyorum. Çekiyorum. Gel buraya. Bak Creeper'ı evcilleştirdim bak. Bir atacağım şimdi yukarı var ya. Bak benim canım sıf.
Ya Ege patlatma dedim.
Agata ebesinin amında patlattım anasını satayım. Ne cavcılık bu?
Olsun, evin yakını doğan diyor.
Bakayım şeye çekeceğim şunu. Patlamadı iyi.
Oğlum örümcek aşırı korkunç gözüküyor ya.
Nerede?
Örümcek diyorum, aşırı korkunç.
Ha, okçu bak sana sıkıyor. Benim şu an kaybedecek hiçbir şeyim yok yani. Sıfır üstünde bir şey var.
Öldüm ben.
Bundan dolayı ben bunları bir yerlere çekip hepsini teker teker patlatacağım abi. Bak evimizin dibinde şu an. Gel. Çat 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 hemen kaç. Çat çat çat.
Ben şunu ya.
Evimizin yakında bir tane maden var aga bu arada, haberin olsun.
Tamam.
Yok buraya mı? O pişmiş et aga.
Vurma lan. Çok. Ha şunu boku yediniz şimdi. Al öldüm. <laughs>
Sen ne yaptın aga? Bok yiyin dediğinde.
Kalkan vardı elimde.
Hakan'a gittim şimdi. Dikkat et.
Ya niye gitsin oğlum? Balta gitme.
Oğlum her Creeper sikeceğim bu yapacağımız işi. Ben burada ev yaptım. Oh ne güzel günaydın unuttum. Bom. Öldük ama.
Ya Ege ışıklandıracağız sen de ha.
Odun lazım. Odun da hiç yok.
Oyunu çok seviyorum abi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Oyunu demek, seni demedim.
Olsun.
Ya seni de seviyoruz oğlum. Kafam daha ya. Bunları temizlesek aslında yavaş yavaş şey yapacağım. Biliyor musun? Ağaç mağaç yapacağız. Gel bakalım, senin ebenin amını sikeceğim şimdi, gel bakalım. Nasıl atlıyor kedi gibi o, gel buraya. Dört bacaklı ibne. Elimle öldüreceğim lan bunu, dur bakayım. Kaç canı var bu ibnenin?
Ne bileyim ben. Al artık dolma.
En sonunda dayanamadı göt. Ne oldu? Korktu ibne.
Al ışıklandırdım Ege.
Korkak.
Ben burada yaşıyorum. Ah.
Lan bir tane daha mı? Sikeceğim. Ben kusura bakma, hadi görüşürüz. Ben bu yani burada yapacağım ama başka tarafta yapacağım. Demirleri de alıyorum aga, haberin olsun. <laughs> O ne? Ne attın bana? Oba kalkan. Aman Allah'ım, şimdi ya işte.
Ne yapacaktım? Böyle baltaya.
Ya sen de gelsene benimle. Creeper geliyor bu arada.
Nereye?
Gel oğlum, yer altında ev yapsak daha mantıklı bence. Böyle sığınak gibi çok güzel olur.
Ben burada yapacağım.
İyi peki. Bana bir kürek versene. Bir torç. Torç koy. Ey Allah razı olsun abi.
Aksidatın trafik.
Odun ver oğlum, ben çubuk yaparım kendim.
Ne odun yok bende.
Al.
Balta var mı?
Alta. Vay, bende var, ben gidiyorum.
Nereye gittin lan?
Şey yapma.
Ne yapmaya? Oğlum dua et de benim şu balık inşallah iyileşir anasını satayım. Çok önemli benim için. Vallahi bak ha bayağı uğraştım oğlum onları getirtene kadar falan. Cillop gibi besliyorum her gün, kaliteli yemlerle besliyorum. Şu adamları anasını satayım hasta oluyorlar. Allah'tan bir ilaç ya ilaçla falan hasta yoksa ilaca yani ben parasını değilim harbiden.
Pezevenklere bak sen.
Bu bir de ilacı yoksa anasını satayım. Allah'tan ilaçsız falan değil, kaya tuzu falan filan da iyileşir yani umarım.
Tamam.
Yani, aga bir de hayır full art yani full damızlık anasını yakın zamanda doğuracak. Yani çok özenle seçeyim yani. Ben normalde böyle balıklara hemen hızlı seçerdim yani olsun bitsin diye ama bu sefer yeniden başlayacağım için bir de daha bilgili başlıyorum. O zamandan biraz daha şey hatalarım varmış benim. O hataları düzelterek gittik. Yani onları düzeltmek için şey yaptım. Başladım yine. Sıfırdan bir hobi dedim. Ne yapacağız karantinada? Satayım uğraş oluyor.
Doğru.
Anasını satayım. Onların hasta, onun dolayı istemiyorum böyle hastalanmalarını falan. Yok gibi bakıyorum. Ama işte bak hep böyle olur.
Dın, dın, dın.
Hep böyle olur biliyor musun? Mesela çünkü bir şeye insan
Lav var burada. Yerüstü lava buldum.
dolu veya orada biliyorum. Şey bir şeye eğer çok fazla özenirsen anasını satayım.
Buraya portal yapayım hemen.
Olma, onun bu başına illa bir bok gelir. Bak cidden söylüyorum. Özenmeyeceğim.
Oluyor arada öyle bana da.
Aa ne güzel işte falan filan çat hemen bir bok olur abi. Aman diyeceksin, siktir edeceksin. Fazla şaşmayacaksın. Kendi kendi kendine nazar ediyorsun. Yani nazara inanmam böyle şeylere ama bu aralar cidden birkaç şey oldu. Oluyor yani abi. Çok şaşırtıcı ama öyle. Bu enerjiyle alakalı bir şey tabii ki ama. Yani adam sana yan gözle bakmış falan yok öyle bir şey de. Hepimiz enerjiyiz zaten.
Hey çok enerjim. Hey.
Bir gün yine
Oh, çok enerji. Ya çok.
ben aga 19 tane demir topladım. Bir yere gittim. Maden buldum. Lan git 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 git.
Böyle kasıyor mu? Bakacağım. Görüntü kötü oluyor mu da bakacağım shader'la. Of.
Yavru var kesin piç. Korkuyorum ama.
Fena değil gibi de. Of.
Ben bugünü madende geçireceğim aga. Sen bana sabah olunca yazar mısın? Tamam.
Yazdım. Sabah oldu Ege, kalk.
Sen cevap ver benim. Dur bir dakika. Daha geçme dur, hem biraz da taş farmı yapacağım. Taş yazalım şöyle. Abi demir buldum, çakıl taş çıktı anasını satayım.
Ha. Gece oldu ben.
Demir taş.